Başımın belası olan gece pazarı yine geldi. Bize de açmak düşüyor. Galiba bu kanaldaki en iyi gece pazarını açıyorum. Hazır mıyız? Soldan başlıyorum. Tek tek. Yerçekimsel uranyum nero ateşleyici klasik. Tamam. %29'la bir de. Yağmacı Spectre mi? Ne diyorsun ya? Galiba şans bizim de yüzümüze güldü sonunda. Üçüncüye geçiyorum. Kötü değil, kötü değil. Ama şu ego çok bozdu ya. Bir de %46 ile gelmesi. Abi bu ne? Bu en kötülerine %40'lık %40'lık atıyorsun. Lütfen güzel bir şey hadi. Hadi güzel bir şey geliyor. Hadi tak. Bu kim? Bir de küçüldü filan. Allah kahretmesin. Bu ne? Böyle mi durması <laughs> gerekiyor bu? Bu normal durmuyor gibi geliyor bana ama. Kör silahşör çekici kazandım. Umarım sizinkiler iyi gelmiştir. Yorumlara yazmayı unutmayın.